Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizin bildiğiniz gibi Kurulus Osman dün yüz yetmiş dokuzuncu bölümü yayınladı ve gerçekten harika bir bölümdü diyebilirim arkadaşlar. Ee, ve ben sanırım dördüncü sezondan bu sezona kadar böyle güzel bir bölüm görmemiştim diyebilirim arkadaşlar. E, zaten e, önceki kanal videolarımda dinlerseniz zaten e, bu üç, birinci, üçüncü sezonu bu dördüncü, altıncı sezondan falan daha çok sevdiğimi görürsünüz arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz bunu. E, ve bence altıncı sezon en iyi bölümü. Hatta bu dördüncü sezondan altıncı sezona kadar olan en iyi bölüm yüz yetmiş dokuzuncu bölümdü arkadaşlar. Çünkü heyecanlıydı gerçekten. Savaşı falan da var, vardı arkadaşlar. Evet. Şimdi de zaten bugün de e, fragmanda yayınladılar yüz sekseninci bölümü ve bence bu bölüm de heyecanlı olacak. On önce yüz yetmiş dokuzuncu bölüm gibi arkadaşlar. Fragmanın öncesinde zaten e, fragmanın öncesini hatırlamıyorum ama Cerkut, Altuga'nın Cerkutay'a saldırdığını görüyoruz. Ki böyle aa, Cerkutay'ın öleceğini sanmıyorum. Çünkü Cerkutay birinci sezondan var ve ölmez o arkadaşlar. Onu biliyorum Cerkutay'ın ölmeyeceğini. Ve bunu sadece Altuga'nın kötü biri olduğunu göstermek için yapmışlar arkadaşlar bu sahneyi. Çünkü Cerkutay'ın ölmeyeceğini biliyoruz. Diğer tarafta Bala Hatun'un da esir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bala Hatun zaten Sofya ile savaşmışlar ve e, Begüm de Sofya'nın yanına gelmiş ve Bala Hatun esir oldu arkadaşlar. Esir olmuş arkadaşlar. Ama tabii ki de o da ölmeyecek. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olup başına basıp bildirim açmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.